Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Combo Box, radyo buton ve checkbox'ı anlatacağım. Combo Box liste şeklinde alt alta verileri listeler, açılır liste şeklindedir. Radyo buton seçenekler sunar bize. Bir tane seçeneği seçmemizi sağlar. Checkbox birden fazla seçeneği seçmemizi sağlar. Örnekle açıklayalım. Bir tane buton ekliyorum. Bir tane text box ekliyorum. Bir tane combo box ekliyorum. Butonumuz ekle. TB değer combo box 1 olsun. Ekle butonumuzun click olayına geliyoruz. Combo box 1 nokta items nokta add tb değer nokta text deneyelim. Sorunsuz ekliyor. Şimdi değeri ekledikten sonra text box'taki yazılanı silsin. Deneyelim. Bu da çalışıyor. Bir tane daha buton ekliyorum. Temizle olsun butonumuz. Click olayına geliyoruz. Combo box 1 nokta items nokta clear. Deneyelim. 3 tane eleman var. Temizliyoruz. Bütün elemanlar temizlenmiş. Bu da çalışıyor. Bir tane daha buton ekliyorum. Butona eleman sayısını bul. Click olayına geliyorum. Bir değişken tanımlıyorum. Eleman sayısı. Onu combo box 1'in items'larını say ve aktar diyorum. Bunu da message box'la yazdıralım. Eleman sayısı artı adet eleman var? 7 adet eleman var. Çünkü burada boşlukları boş olarak tıkladıklarımızı da eklemiş arkadaşlar. Onu ayarlarını yapabiliriz. Mesela if diyelim. Tb değer eşit eşit boş ise ekrana değer gir. Değil ise işlemi yap. Bu da çalışıyor. Şimdi bir tane daha text box ekliyorum. Bu text box'a yazılanı sil butonuna bastığı zaman silecek. Combo box 1 nokta items nokta remove text box 1 nokta text. Deneyelim arkadaşlar. AA girelim. BB girelim. VV girelim. Buradan VV'yi silsin. Sildi. AA'yı silsin. Onu da sildi. Bu da çalışıyor. Sıkıntı yok. Combo Box'tan anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi radyo butona geçelim. Radyo buton basit bir konu aslında. Seçili olup olmadığını sorarız en fazla. Veri tabanına kaydederiz o şekilde. İki tane radyo butonu ekliyorum.
RB1, RB2. Bir tane buton ekliyorum. Sadece sorgulama yapılır şimdilik radyo butonlarda. Click olayına geliyorum. If diyorum. Eğer radyo buton 1 nokta checked ise, seçili ise ekrana RB1 seçili yaz. Else if radyo buton 2 nokta seçili ise ekrana RB2 seçili yaz. Deneyelim arkadaşlar. Bu da çalışıyor. Her ikisi seçili değil ise değer seçili değil yaz. Tamam. Checkbox'tan bahsedelim arkadaşlar. Böylelikle Group Box'ta anlatmış olduk. Group Box içindeki nesneleri bir grup içinde tutar. Tamamen formdan ayrıdır Group Box'ın içindeki nesneler. İki tane, üç tane checkbox ekliyorum. Bu da sadece sorgulama yapılan bir nesnedir. Fakat bunda birden fazla değer seçilebilir. Radyo butonunda sadece bir tane değer seçebiliriz. Sorgula dediğimizde if checkbox 1 nokta checked seçili ise message box ile Hiçbir değer seçili değilse ekrana değer seçili değil yaz. Deneyelim. Değer seçili değil. O sadece en son hangisi seçiliyse onu alıyor. Onun için şu şekilde yapabiliriz. Bir değişken tanımlarız. Seçili mi? String tipinde bir değişken bu arkadaşlar. Buna seçili mi artı eşittir yazıyı aktar. CB2 seçildi, CB3 seçildi. Tabi bunun başındaki else'ler de gidiyor arkadaşlar. Message box'la da seçili mi'yi yazdıralım. Deneyelim arkadaşlar. Sorgula. Burada yazdırmayacağız tabi. En sonunda message box seçili mi? Değer seçili değil. CB2 ve CB3 seçildi. Checkbox'ta bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.